Ya şu şeyi gördün mü suçluyu?
Ama geldi bana da ihbar.
Geldi mi sana da?
Geldi.
Aynen. Bence gidip onu bir bulalım.
Bence de gidelim. Şu güvenlik kameralarından bakalım.
Aynen. Bakalım. Nerede ki? Sen şöyle.
Sen bak şurada.
Tamam.
Gel komutan yerine.
Ha, sen baka dur. O zaman ben de şuradaki malzemelerden toplayayım. Tamam. Şöyle. Tamam. Bence bayağı bir şey aldım. Güzel oldu yani.
Beren hiçbir şey yok baktım da.
Ne? Yani hiçbir yerde yok mu kameraların?
Hiçbir yerde yok.
Yüksek ihtimalle şehirde veya arabada.
Ya da evde.
Ya da evinde. <laughs> Tamam o zaman.
Gidelim o zaman.
Alo. Şu büyük suçlu var ya. İşte tam olarak o suçluyu arayın. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Acaba suçlu mu?
Taksi. Taksi.
Ne oldu evlat?
Beni bir yere bırakacaksın da geliyorum.
Tabii hemen nereye bırakayım?
Ya bankanın önüne bırak. Biraz para çekeceğim.
Bankanın önü mü? Ya şuradan şuraya yürüyemedin mi? Üşengeç.
Evet.
Ay ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Geldim.
Ben gidiyorum, parayı ver.
Ne para?
Bir dolar. Ah. Bak polisi ararım, vereceksin parayı.
Yo.
Neyse ya şuradan şuraya para, para almam. Allah'ım ya Rabbim ya. Ah, ah.
Şşt Beren.
Şş, bir baksanıza, bir bakın bir bakın.
Ha? Evet evet ne oldu?
Ya ben taksiciyim de zaten taksim de şurada. Az önce bir tane adam geldi. Bankanın önüne bırakır mısın dedi. Bıraktım. Ondan sonra parayı vereceğim dedim. Parayı vermeden gitti ya.
Nereye gitti siz bana söyleyin.
Bankaya gitti.
Tamam biz halledeceğiz o işi.
Bir dakika, bir dakika telefonum çalıyor.
Siz gidebilirsiniz.
Bir dakika şu habere bir bakayım. Lan banka soyulmuş. Lan ben o adamı ben o adamı bankaya bırakmıştım bak.
O adam çalmış olmasın? Tamam tamam.
Hele adam suçlu ya. Adam suçludur.
Tamam siz gidin biz onu halledeceğiz hadi.
Hele adam suçlu. Sen bizim köyü bilir misin?
Tamam tamam. Tamam hadi hadi.
Vallahi ne yeşillikler ne tohumlar.
Tamam hadi hadi.
Of of.
Hadi hadi.
Anam bir ekmek yapardı aman.
Beren.
<laughs> Lan duydum.
Duydun mu Beren?
Gel gidelim.
Tamam. Bankadan gitmiş midir ki?
Az önceki adam ne dedi bari?
He duydun mu dedim ya.
He. Ne dedi?
Dur bir.
Heh, şey daha yeni taksiyle gidiyormuş. Sonra parasını vermeden biri kaçmış işte. Sonra bankaya bırakmış işte onu. Bankadan da daha yeni soygun yaşandı.
Oh, adam nerede ki?
Bilmem. Bakalım. Burada da kimse yokmuş.
Aynen. Hele öldürdü mü, ne yaptı?
Baksana kapı kapalı bura.
Gel şurada her suçlunun girdiği gizli bir yer var.
Şurada.
Bir de buraya bakalım.
Evet. Kameralarda da var. Gel gel.
Dur.
Sen bir de şu otele gel ya bak. Çok iyi para vardır orada. Soyarız bir ara. Orada otelde kalırız o parayla. Çok iyi olur.
Sesleri fena geliyor.
İyi para çıkar oradan. Oradan da zaten bir, bir daha banka soyarız. Bankaya iyi para geliyor bize.
Şimdi mi onları basalım yoksa yoksa otelde mi onları basalım?
Oradan şey yap.
Otelde basalım. Şimdi kaçabilir.
Bence de. Hem arkadaşlarıyla konuşuyor, o zaman arkadaşlarını da alırız.
Sonra şey yaparız ya neydi? Bankayı soyduktan sonra bayağı büyük bir ev alırız. Gelenleri falan öldürürüz, parasını alırız, gideriz.
Büyük ev değil. Kimsenin büyük evine gelsin. Oteli alırız diyeceğiz. Ne oteli?
Oteli alırız işte, bu kadar. Devamını yaparız işte bir şeyler.
Otelde mi yaşarız yani kanka?
Ha, işte oteli alacağız ya direkt.
İşte otelde mi yaşayacağız?
Yaşarız.
Tamam.
Beren sen otelde yaşayacaklarmış. Direkt baskın yapsak hep orada olurlar ya.
Doğru. Çok iyi yer. Tamam. Şuradan o zaman çıkalım.
Tamam.
Şöyle polis arabasını. Onlar o zaman biz otelde onları kibarca. Aa bak bir araba yanaşıyor. Şuna bir bakacağım.
Bir dakika lan. Bu o olmasın?
Ama yani Şerif ya. Bizimkilerden biridir bence.
Çalmış olabilir.
Doğru. Ama bence bu bizim Mustafa'dır.
Mustafa olabilir. Bakalım.
Lan. Oh.
O indi.
Bak bak bir de otele gidiyor sanki beyefendi. Bak bak beyefendi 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 bak.
Onunla bakıştıktan sonra ben kesildim. Ne Roma, ne Londra, ne Madrid, ne Viyana. Bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi. Agresif ama oldukça nazik, bir İstanbul beyefendisi. Ve paylaşmıyor sevgisini, bir İstanbul beyefendisi.
Vuruyor.
Kim vurdu lan öyle?
Aynen. Nerede ya? Acaba ne oldu ki? Bak bak çıkıyor. Ah.
Lütfen yapma.
Yapacağım.
Hepsini kaydettin değil mi? Neyse gerek yok. Biz gördük yeter.
Aynen biz gördük yeter işte bir tane şey yani şahit var. Ah, tamam. Ah, arkadaşlar da gelince hepsini en azından bombalayacak. Şu anda yüzümün güldüğüne bakmayın. Gel o zaman istersen şöyle şurada duralım otelin şurasında.
Neredesin sen?
Burada.
Ben gördüm. Tamam.
Saklanmalıyız çünkü biraz arkadaşlar da gelecek. Gel şurada duralım.
Tamam.
Gel hadi o sırada birazcık Instagram.
Aysel ne paylaşmış?
Alo? Kanka.
Bak bak abo.
Alo diyor lan dur.
Abo.
Oteldeki kişileri ben aldım. Otel şu anda boş. Gel.
Geliyorlar.
Yaşarız.
İşte bu bir de yaşarız falan filan diyor Allah'ım yarabbim.
Gel gel. Otel şu anda boş.
Oğlum şu otele bak oğlum.
Oha çok iyiymiş ya bu da.
Oğlum otelin mükemmelliği der susarım.
Niye abo yapıyor neyse.
Abo kendisi yapmamıştır ki otelin adıdır. Daha yeni aldı akılsız
Otelin
Ha, doğru.
Mahmut. Bunun da bir beyin yok bir şey yok.
Bruh.
Bizim odamız nerede?
Aklını çıkarım gruptan ha.
İşte her kat boş. İstediğinizi alın.
Gelenleri sıkarız ha. Bu arada polislere yakalanmadın değil mi?
Hiçbir şey yoktu etrafta. Boştu.
Oğlum bu mal mal bu kesin yakalanmıştır he.
Aferin.
Polis arabasıyla geldim. Ne yakalanması?
Ya polis arabasıyla gelmiş ya.
Ay ben de polisler yakaladı sandım şerif arabasını görünce. Neyse.
Oh be şu odanın güzelliği der susarım.
Aldık o kadar kardeşim. Gideceksiniz ya.
Tabii ki de oh be yatağın güzelliği set.
Şimdi gelenlere ne olacak? Ne yapacağız yani?
Birazdan banka falan soyarız işte.
Olur olur.
Yok la. Bence bugün yası yatar.
Ha.
Bak ben diyorum kesin polisler seni görmüştür. Yemin dahi edebilirim. Bu yüzden bence ne yapalım biliyor musunuz?
Tuzak kuralım.
Ben de tam onu diyecektim Mahmut. Sus. Benim lafımı kesme.
Ha.
Bakın ben yanımda ne getirdim.
Oo.
Doberman.
Doberman ne alaka?
Aferin Ali.
Hadi.
İşte bu.
Tuzak.
Hı, gelin şu kapıya yapak. Bize bir şey olmaz. Kötülere bir şey olmaz. Hadi hadi. Şöyle.
Arka kapı var mı lan burada?
Vardır bak şurada. Ben koyuyorum.
Ben bir tanesini lazeri koyuyorum.
Tamam ben bir sürü bomba koydum. Şöyle iyice basıyorum. Baksana bak bak bombalar gözükmüyor. Oğlum ne dışarı çıkıyorsunuz?
Çok iyi oldu.
Bombaları bombaları şöyle şuna basıp e, Oğuz gel bakayım buraya da sen dışarı sen gel. Etkinleştireyim bombaları.
Etkinleştiriyorum. Etkinleştirdim.
Tamam Oğuz oradan çekilsene.
Tamam.
Pazarda koymuş.
Aferin.
Gelenler zaten direkt ölür.
Aynen şurayı da yapın aynısından.
Yaptım.
Şöyle bomba.
Güzel oldu tamam.
Şuraya bir tane lazer.
Silahlarım da yanımda zaten.
Benim de yanımda aldım hemen.
Tamam. Tamam hadi yatalım. Zaten artık korumamız da var.
Oğlum.
Ha.
Akılsız veletler sizi. Ben ne diyorum?
Ne?
Bu kesin polislere yakalanmıştır. Nöbet tutalım nöbet. Ma Mahmut sen şu kapı, sen burada dur.
Ya zaten o kadar şey de yaptık. Ya.
Şurada hafif saklanarak dur.
Ef, tamam.
Lan Mu, Oğuz.
He.
Gel sen de buraya, aklı havada. Sen de ikinci katta dur.
Sen ne yapacaksın Mahmut? Ali?
Üçüncü katta duracağım.
Ha, iyi. Bir işe yarar.
Hı hı, evet. O zaman hadi göreve geçelim.
Dikkat et, tuzak lazer var.
Sanki hiç görmedik ya. Vallahi bunların aklı havada.
Ay ses çıkartmayayım da neyse.
Aynen. E nasıl gireceğiz?
Arka kapıya da yapmışlardır. Bomba falan. Ah!
Aynen şurada.
Patlıyor.
Da var ve
Anam.
Uf. Ay tamam.
Hiçbir şey yok.
Tamam. Dikkatlice gidelim. Orada o adam.
E, örümcek falan filan var. Hangi adam?
Görmedim.
Tamam, hazırlıyorum. Hı hı. Yavaş yavaş. Bakalım şuralara önce bir birileri falan filan var mı?
Spend time with you for the place. Have sex in the bathtub, yeah. Rich life, thirty K, watch full face.
Heh.
You might just feel mess.
Tamam burada arabayı. Lan! Arabayı da giderken alırız ha.
Nadir taşlar gibi parlar.
Sen şu tarafa bak.
Kalbim taştan ama aşk var. Tatlım bebeğim seni kafam var ama sağlam.
Ölsene ya.
Sen biraz tehlikelisin. Gördüklerimin en güzelisin. Gecenin üçü dördü sen beşisin. Gözümün bebeğisin, sen delisin.
Bekle.
Arkamdan dönmüş sanmam artık varsın.
Şunu şöyle havuza da atayım iyice.
Geride mi?
Yol uzun ve pek dikenli, çok uzun lan ben tükendim. Yoksunun bir çare, kimi zaman da yalnızım, avare gezdim. Bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak.
Ha, öldü. Tamam gidelim hadi.
Aynen öyle. İkinci kat tamam. Burada dikkatli olalım.
Dur. Silahları hazırlıyoruz.
Oh. Birisi var mı?
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı.
Aa doğru.
Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde.
Şunu da şöyle atak şuradan. Harbi ha hadi ya dombile.
Bundan kaçış yok.
Allah Allah.
Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
Allah. Üçüncü kata.
Ben halledeyim istersen.
Neden?
Sen öbürünü öldürmüştün ya.
İyi hadi tamam hadi bunu da sen öldür, burada bekliyorum. Allah Allah ne kadardı. Ya şu tabletime bakın ya, yeni geldi.
Beni de küstürdün hayata. Söyle nefesim, söyle anlat ona.
Oh be vallahi burada da işimiz bitti. Artık gidebiliriz.
Bu kadar çabuk değil.
Lan bu ses neydi?
Lan bu kim?
Aa,
Vur.
Yol uzun ve pek dikenli, çok uzun.
Ne? Sen kimsin?
Çare kimi zaman da Ne hale geldi?
Gizli dördüncüsü.
Aa!
Baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Yükselen bedeli bak alçalan duvarlar. Plaka geldi bak, sırtı terli çok ve başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow.
Sen yaşadığını sanıyorsun. Cehennemde yaşıyorsun ve o
Aa!
Çabuk. Bak orada bir polis var.
Sen de diğerleri gibisin.
Çağıracağım. Polis!
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı.
Yeni geldi.
Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan kaçış yok. Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.